Sevgilimi arıyorum ama hemen yanıt alamıyorum. Ya da artık telefon konuşmalarımızın sonunda bana güzel şeyler söylemiyor. Acaba aramızdaki ilişki sonlanacak olabilir mi? Son konuşmamızı biraz kısa tuttu. Acaba benimle konuşmaktan eskisi kadar mutlu olmuyor olabilir mi? Bazı kişiler sevdikleri kişiler tarafından terk edileceklerine dair yoğun bir endişe duygusu duyabilirler. Bu endişe farklı şekillerde görülebilir. Kişi bazen sevdiği kişileri kendilerini reddedebilecekleri, terk edebilecekleri, başlarına bir şey gelebileceği ya da ölebileceği gibi korkulara da kapılabilir. Hatta çoğu zaman bu durum o kadar fazla e, kendi içerisinde kabul ettiği bir durum haline gelir ki bu konuyla ilgili farklı kanıtlar aramaya başlayabilir. Birçoğumuz için gündelik hayatta bunların sıradan bir konu olabileceğini düşünürken onlar için son derece kritik ve bu düşüncelerini destekleyici birer anlamı olduğunu düşünebilir. Bunun sonucunda terk edileceğine inanan kişi kendisince bazı kanıtlar bulma uğraşısına girebilir. Bunun için cep telefonunu kurcalama, stalklama ya da terk edeceğine inandığı kişiyi sık sık teyit alabileceği şekillerde beni seviyorsun değil mi vesaire gibi böyle yaklaşımlarda da bulunabilir.